Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Özledim.
Bugün sizlerle birlikte PES oynamayacağız. Onun yerine resimlerimi göstereceğim. Benim bazı resimlerim var bayağı biriktirdiğim. En az, çok inanmayacaksınız ama 500 tane resmim var. Gerçekten ben saydım. Şimdi onun bir yarısını kadar göstereceğim. Şuradan biraz alayım. Şöyle. Biraz uzun olabilir video ama gösteriyorum. Arkadaşlar ilk bir tanesi bu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu resmi çizdim. Atatürk bu. Anlamayanlar için. Şimdi şöyle bir Naruto çizimim var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle görüyorsunuz umarım. Evet. Şöyle bir çizimim var arkadaşlar. Sonra futbol çizimlerim var. Takım çizimlerini de çok seviyorum. Şimdi ilk Bayern Münih'le başlarım. Bayern Münih şöyle 5 yıldızlı. Şöyle bir Bayern Münih çizimim var.
Arkadaşlar nasılsınız?
Sonra evet,
Abone atmayı unutmayın.
abone atmayı unutmayın diyor. Like da atın. Şimdi arkadaşlar Juventus da var. Juventus ya şarjım bitiyor. Neyse. Juventus var çizim. Arkadaşlar çok hızlı olmam lazım çünkü biraz şarjım az.
Bomboş.
Neyse. Olsun. Ben videoyu yetiştireceğim. Arkadaşlar bir de Barcelona var. Şöyle Barcelona. Biraz şurası yamuk. Şurası yamuk. Biraz kötü oldu. Olsun. Şimdi sonra Manchester City var. City. O da çok güzel takım. Gayet iyi. Hatta Haaland da transfer olmuştu ve bayağı iyi bir futbolcu. Şu ana kadar çok gol attı. Şimdi sonra Real Madrid var. Real Madrid. Real Madrid takımı benim en sevdiğim takım.
Beni de.
Çok seviyorum. Bayağı güzel bir takım. Güçlü de arkadaşlar. Sonra Manchester United var. Manchester United. Ronaldo'nun olduğu takım. Ama artık Ronaldo'yu hiç kimse istemiyor. Çünkü yaşlandı adam. Şimdi Tottenham. Tottenham'a geldik. Tottenham en basiti arkadaşlar. O yüzden çok zorlanmadım. Şöyle iyice yakınlaştırayım. Şimdi ve benim takımım gördüğünüz gibi Fenerbahçe. Çok seviyorum. Belki siz Galatasaraylısınız ama ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
Fenerbahçe.
Galatasaray da var. Şimdi Arsenal. Arsenal İngiltere Ligi'nden bayağı güçlü takım. Bayağı iyi, seviyorum bu takımı da. Evet, herkesin sevdiği, hatta aşık olduğu takım Galatasaray. Çok sevmiyorum ama sizler seviyorsunuzdur.
Arkadaşlar Galatasaray'ı seviyorsanız abone ve like atın. Herkes abone ve like atsın. Galatasaray'ı sevenler herkes abone ve like atsın. Bakalım kaç kişi. Sonra Paris Saint Germain var arkadaşlar. Şöyle Paris Saint Germain, bu da son arkadaşlar. Sonra Iron Man çizimi var. Bu biraz kötü. Sadece şurasını boyamıştım. Iron Man çizimi. Ondan sonra şöyle
Immobile bak.
bir çizim var.
Asist.
Böyle somut ya da soyut gibi.
Kafa.
Tam bilmiyorum.
Oğlum karısı.
Şöyle. Şimdi şöyle bir de çizimim var.
Hadi.
Ampul gibi içinde ay ya da gezegenlerin bulunduğu şöyle bir çizim. Sonra bu soyut resmi arkadaşlar. Bu soyut resmi böyle çizim. Sonra arkadaşlar benim bir çantam var. Nike'lı çanta. Onu çizdim. Onu da göstereyim. Şöyle. Bu biraz kötü ama bunu sevmedim yani hiç.
O ne be oğlum? Pasız bir yukarı.
Bu da arkadaşlar, bunu arkadaşım var benim. Var. Ondan çizdim. Bunu ikimiz çizdik. Şöyle bir çizim yaptım. Bunun ismini tam bilmiyorum. Siz yazın. Ama yorumlar kapalı ya. Nasıl yazacaksınız ki? Neyse onu bir çare buluruz. Sonra şöyle BTS çizimi var. Şöyle güzel bir çizim. Gerçekten BTS'yi ben sevmiyorum. Siz de sevmiyorsunuzdur. Sonra arkadaşlar bizim oturduğumuz yerin manzarasını çizdim. Yani benim odamın manzarası. Ama bu baya kötü yani. Şöyle göstereyim.
Yo Bobby.
Arkası şöyle. Şöyle çizdim. Bakırcı manzaralı.
Of süper.
Sonra şöyle goril çizimi. Goril. Şöyle çok görünmez diye siyah yapmadım. Normalde siyah yapardım. Sonra at çizimi var.
Şişko.
At çizimi. Şöyle adam şey, bir tane bir ismi vardı atın ya. Neydi o ismin? Atın ismi. Bir tane atın ismi vardı. Süperdi ya. Neydi işte? Unuttum. Neyse.
Sevdi.
Arkadaşlar sonra kaplan. Kaplan var böyle biraz yırtıcı bakıyor.
Nasıl?
Çınar bir şey söylemek ister misin?
İyi mi?
Arkadaşlara. Sen göster bir tane de. Al.
Abinin resimleri çok iyi. Bak timsah'a bak.
Evet. Evet, timsah resmi.
Çok güzel.
Sonra pitbull resmi var. Pitbull. Biraz kötü bir cins.
Bok bok. Bok bok.
Ben pitbullları hiç sevmiyorum.
Yani istiyorum.
Sonra fil var. Fil. Şöyle tırnakları aslında yok da ben öyle yapmışım eskiden.
Tabii.
Ben arkadaşlar en az 3-4 yıldır çizim yapıyorum. O yüzden 500 tane resmim var. Sonra bu da son resim.
Aynen.
Daha bir sürü resim var ama ben yarısını gösterdim. Yarısını değil de birazını gösterdim. Ve bu da kuş resmi. Son kuş resmimiz. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Çınar açsana kapıyı. Açsana.